Son zamanlarda yeni nesil dolgular hayatımıza girdi. Bunlardan da bir tanesi polilaktik asit uygulaması. Polilaktik asit biyoçözünebilir bir ürün. Tamamen çözünüp vücudumuzdan atılabiliyor. Etkisini uygulamadan hemen sonra görüyoruz. Fakat uygulamadan sonra bir %10 kadar bir hacim etkisi meydana getiriyor ve ödem etkisi oluyor. Daha sonra bir hafta içerisinde bu ödem etkileri ortadan kayboluyor. Peki bize ne sunuyor, ne vaat ediyor? Yüzdeki kırışıklıkların tedavisinde yüzün daha fazla bir lifting ve yüz kaldırma efekti sağlamasında ve hafif bir hacim vermesinde bize yardımcı oluyor. Tek seanslık bir işlem ve bu seansın sonucunu yaklaşık 2 yıl kadar görebileceğimiz, yüzümüzde etkisini devam ettiren bir yöntem. Evet, bu polilaktik asitimiz aynı zamanda çapraz bağsız hyaluronik asit de içeriyor ve hazırlaması oldukça kolay. Yarım saat 45 dakika gibi cihaz gereksinimi ya da elde manuel olarak bir karıştırma gibi çok bir ihtiyacımız olmuyor. Hastamızın lifting noktalarına ürünü uyguladıktan sonra farkını, bu ürünü uyguladığımız bölgeyle uygulamadığımız tarafın arasındaki farkını hemen görmek mümkün. Aynı zamanda bu lifting etkisiyle gözaltı torbalanmasında, gözaltı problemlerinde kısmen çözmüş olduk. Nazolabial hattaki oluktaki azalmayı ve aynı zamanda marionetteki ve çin bıyığındaki azalmayı da bariz bir şekilde uygulama sonrasında görebiliyoruz.